Uzatma oğlum, tamam. Uzatma lan. Oğlum bana bak. Beni benden iyi kimse tanıyamaz.
Cemil, hadi artık evine git.
Buna sen mi karar vereceksin zırtapoz?
Bak böyle yaparsan almayacağım içeri bir daha.
Hı, olma. Başka meyhane mi yok?
Hayret bir şey abicim ya. Melek gibi adam içince nasıl böyle sapıtıyor?
Çıkmak da istemiyor. Gittikçe canavarlaşıyor. Vallahi o kadına yazık. Kim bilir evde neler yapıyor.
Doğru. Haklısın.
Cemil. Hadi kalk dolaşalım biraz.
Ne dolaşacağım abi ya? Bir kadeh daha içelim dedik, mavraya bak. Adam mısınız ulan siz? Ha? Sami, ben başka meyhaneye gideceğim.
Tamam. Hadi kalk beraber gidelim.
Tamam.
Merhaba.
Merak etmişmiş. Hiç gelmesem umurumda sanki.
Nasılsın?
İyiyim. Sen?
Fena değil.
İş meselesi ne oldu?
Tamam. Yani o iş oldu. Bugün başladık.
Ay çok sevindim. Abim çok üzülüyordu. Dur onu da bir arayayım.
Fahriye! Neredesin ya? Bir su versene.
İçeri girmem lazım.
Tamam.
Kendine iyi bak.
Fahriye!
Asıl sen kendine iyi bak.
Hı hı. Cemil al, suyunu getir.
Neredesin sen ya? Ha? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Su istiyorum. Niye getirmiyorsun? Ha? Ne biçim kadınsın be? Bıktım ha! Yeter be! Ha?
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.